Suriye'nin İdlib bölgesinde yaptığı görev esnasında hain terör örgütünün alçak saldırısı sonucunda şehit düşen Kahramanmaraşlı Piyade Uzman Çavuş Ramazan Demir'in acı haberi Kahramanmaraş'a ateş gibi düştü. Şehidin acı haberi yetkililer tarafından aileye verilirken Demir için ikindi namazına mütakip Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde tören düzenlendi. Kahramanmaraş ve Türkoğlu halkının yoğun katılım sağladığı törende şehidin ailesinin feryadı yürekleri dağladı. Cenaze törenine şehit Demir'in ailesi ve yakınlarının yanı sıra AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri Celalettin Güvenç, Ahmet Özdemir, Mehmet Cihat Sezal ve İmran Kılıç, Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Mehmet Emin Terzioğlu, Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı ve TÜGVA Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bilal Erdoğan, Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcısı İlker Yazıcı, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Mustafa Özdurhan, Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, belediye başkanları, daire müdürleri ve siyasi parti temsilcileriyle ilgililer katıldı.
Manşet. Gerçek çok net.